Herkese merhaba arkadaşlar. Ye Beğen kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haşhaşlı çörek tarifi vereceğim. Malzemelerimiz: hamuru için bir su bardağı ılık su, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım paket yaş maya, bir adet yumurta, sarısı üzerine beyazı hamuru için bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz, üç tatlı kaşığı toz şeker, altı su bardağı un. İç harcı için <laughs> Olmadı.
Sakin ol bak. İstediğin zaman tekrarlayabilirsin.
İç harcı için bir su bardağı haşhaş ezmesi, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı toz şeker, üzeri için yumurta sarısı, birkaç damla zeytinyağı veya sıvı yağ. Şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak kabımıza yarım paket yaş mayamızı alıyoruz. Üzerine bir su bardağı ılık sütümüzü, bir su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz. İyice çırpıyoruz.
Kapandı.
Yarım su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bir yumurta beyazımızı, üç tatlı kaşığı şekerimizi, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Ardından bir yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. altı su bardağı unumuzu yavaş yavaş ekleyip hamurumuzu tutuyoruz. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz.
Hem yapılışı kolay hem de çayın yanında yakışan çok güzel bir tatlı tarifi. Hamurumuzu iyice yoğurduk. Ele yapışmayacak bir kıvam oldu. Hamurumuzu streçle örtüp yarım saat kadar mayalanması için dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlenirken biz de iç harcımızı yapmaya başlayalım. İlk olarak bir su bardağı haşhaşımızı kabımıza alıyoruz. Ardından yarım su bardağı toz şekerimizi, yarım su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. İç harcımız hazırlandı. Hamurumuz güzelce kabardı. Kabımızdan alıyoruz. Hamurumuzu ikiye bölüyoruz. Hamurumuzu dikdörtgen şeklinde açıyoruz. Hamurumuzu açtık. İç harcımızın yarısını hamurumuzun üzerine ilave ediyoruz. Spatula yardımıyla her yere yediriyoruz.
Hamurumuzu üçe katlıyoruz. Uç kısımları yapıştırıyoruz. Katladığımız hamuru aralıklı olarak kesiyoruz. Kestiğimiz hamurlarımızı büküyoruz elimizde. Haşhaşlı bükmelerimizi fırın tepsisine yerleştirdim. Ortalama bu ölçüden bir tepsi çıkıyor. Haşhaşlı çöreğimizin üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Birazcık sıvı yağ ilave ettim, daha parlak olması için. İyice her yerine yediriyoruz yumurta sarısını.
Haşhaşlı çöreğimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.